Yaşanır mı bilemem bundan sonrası. Hala ilk günkü
Bir gurbet düşün, aynı sen gibi. Biz de Selda Bağcan çalarız, öyle bir yerdeyim ki.
Öyle bir yerdeyim ki.
İnci boncuk olmuş yarın kafesi, dilim ahuzarda duy Leyla.
Avuçların içine dünya dökerim, Atlasım ol gel dünya güzeli.
Yare seviya teme gotinim be çağım kore delalamin vere vere.
Size söylemiştim. Ben değişmem. Değiştiririm. Yaparsam en iyisini yaparım. Size de sadece izlemek düşer. Kısacası ben geldim. Herkese selam aleyküm.
Vay ben bu gurbetim, vay ben bu hasretim, gurbette gurbeti, canına yanayım.
Navigasyona gerek yok. Herkes kendi yolunda.
Так дайте пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает нас.
Birahane varlar, kodamanlar birahane sokaklar, bu gece sabahın üstüne kuslar.
Dağlar bize düz olur.
Avuçların içine dünya dökerim, Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece çöker, güller solar, gözlerim
Ona neden kırgınsın? Bizimle paylaşmak ister misin?
Bana kalbim yokmuş gibi davrandı.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta. Her yanında acı, her tarafta kalp kırık.
Kalbini bozan kendini bozar. Bizi bozmaya çalışanı da biz bozarız.
Arkadaşlar altı aydır yoktuk. Baktım piyasa çoluk çocuğa kalmış. Artık piyasanın içindeyiz. Herkesin işi rast gelsin.
Nazar etme ne olur, Ziraat Bankası'na git, senin de olur.
Darıdayım, yalanım yok.
Burada hasret metan gazı, koca otobüsünün arkası. Kimin yarasına naset dalı. Yanın bahçe değil kaset kar. Bu ruhlar odalığında kumbaranı kaçır. Kurt kapanı balım ustalara at.
Dedi. İncinmişsin dedi.
Uçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece şeker günler solar, gözlerime yaşları dalar. Hatıralar beni de.
Karanlıklar sokaklarda yükselen tüm suçlar üstüne kaldı. Adaleti sağlar, yasa dışı yollar. He, he.
Ben de ülkücü Türk gençliğine diyorum ki, dalınızı kıranın ağacını sökünüz.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yana.
Duruyorlar karanlıklar sokaklarda yükselen tüm suçlar üstüne kaldı. Adaleti sağlar, yasa dışı yollar. He, he. Tarafını seç, el verdi gençlere.
Kullanamadığınız her şeyi kötülemeye bayılıyorsunuz. Ben bilirim ki Allah'tan başkasına boyun bükülmez. Çok yaşadım, ölmeye de hazırım. Siz de hazırsanız hadi meydan!
Bu bir savaş ilanıdır. Ne dedi? İncinmişsin dedi.
Uçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece şeker günler solar.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar.
Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar yara.
Boncuk olmuş yarın kafesi, dilim ahuzarda duy Leyla Leyla.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Çocuk geliyor yollar bizim ömrünü eder ediyor.